Evet. Mega kutudan 8 yazdı arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar, mega kutudan 8 yazdı, neler çıktı bak Colette gördünüz. Neler çıktı. 8 yazdı, ilk önce burun aksesuarı çıktı, şu çıktı burun aksesuarından. Bir şunlar çıktı. Aksesuardan sonra bir Surge. Colette'i şeyden çıkardım ben arkadaşlar. Colette'i 13.000 mega kutudan, 13.000 de kutudan çıkardım. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar. 13.000 kupada olduk ya. Gayet iyi bu arada da 1081 kez 3'e 3 zafer. Tek zaferim 427. Çift zaferim 291. Çok az çift oynamışım ama. Arkadaşlar bu arada kulübümüze katılmanızı da bekliyoruz zaten. Kulüpte. Son kupa. İsteyen kişi katılır. Kulübün Emre Başkan, Emre kurdu bu kulübü. Emre'ye de Bibi çıktı arkadaşlar. Evet, Bibi. Emre'ye de Bibi çıktı. Artık 7000 kupa yapacak kendini, 7000. Arkadaşlar şimdi mega kutudan 8 yazdığı için o karakterlerle kupa kasacağız. Ama Colette'de oynamayacağım. Çünkü ben Colette'i sevmiyorum. 28 karakterden 31 karakterim oldu ya. Surge'ü seviyorum ama. Harita iyiyse tabi. 2 dakika azıcık ses gelecek. Hemen maçımıza girelim. Arkadaşlar maçımıza girdi. Hiç uzun bile sürmedi ya. Allah. Ya ben Lou'u öldüremiyorum ya. Niye Allah Allah. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Lord olmaz ölünmez ya. Lord olmaz ölüyorduk arkadaşlar. Piper'la Nani ne yapıyordu gördünüz mü? Kullandım. Atmazsan tabii Lou kardeş. Arkadaşlar yeni iki tane karakter gelecek. İki tane gizemli. Bir tanesi de bedava he. İlk defa Supercell bedava karakter satıyor galiba. Bilmiyorum artık. 1,5 yıldır oynuyorum bu oyunu ya. 1,5 yıldır 13 bin kupa kasabildim. Aslında uzaktan uzaktan vurabilirdim şu Carl'la. Yüküm yok ama ya. Carl Mr. B'yi öldürdü ve Lou'la kalabilirim. Ortadaki sandıkları almışlar mı? Kim aldı acaba? Acaba şu anda kim alacak merak ettim. Dur, hangi birinize çakayım tokadı? Brock! Brock aksesuarı bastı, ondan dikkatim dağıldı ama. 9 aksesuarı diyorum ben arkadaşlar, Brock'un aksesuarı 2 kupa. İdare eder. En kısa kupam bu kadarmış. Arkadaşlar Surge'le oynayayım o zaman ya.
Penny ay bir şey alabilirim aslında, Barley. Barley evet. İyi fikirmiş. Barley. Geldim. Emzin dibine girip alabilir miyim ki? Duvar arkası, duvar arkası şöyle. O kutuları aldırmayacağım sana. Boş yerim var burada. Colette var hani. Colette sıkıntı olabilir bize. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Son kupa Emre koydu. Au, öldüm ya. Kaçar zannetmiştim. Yakından vuramazdı ama arkadaşlar kupa gitti. Bu karakteri de seçmeyelim iyisi. Arkadaşlar ne seçeceğiz ki ya? Kaç karakterim 20 rütbe olmuştur benim. 3, 6, 9, 12, 15, 16. 16. Colette.
How many cool brawlers?
Arkadaşlar Brawl Pass'e 40'a geldim bugün. 40'taki ay dün geldim akşam. 40'taki M kutudan yazdı 8 bu arada. Kaç saat var? 15 saat 36 dakika sonra şey geliyormuş. Bu arada yeni karakter. Ay karakter diyorum. Anladınız. Bakın arkadaşlar şurada yazıyor. Şurada 15 saat 36 dakika. İşte anladınız da siz, ben söyleyemiyorum. Neden söyleyemedim bilmiyorum. Colt alalım iyiyse. Boss haritası hala var mı şu anda onu da bilmiyorum. Arkadaşlar biraz diye ses gelebilir. Video like atıp abone olmayı. Zombi mi? Ne diyorsun be? Ya Allah belanı, kalkan kullandı şimdi. Olmadı o. Öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm. Bir şeye bastı, o ne bastı? Z şey olunca yavaşlatma aksesuarı bastı. Arkadaşlar benim de bir Crow'lu hesabım vardı. Crow'lu, Crow, Crow, Gu'la mı başlasam? K ile mi acaba? Ama aksesuar çok iyi kullanıyor ya. Şuradaki kimdi? Jack miydi o? Ben ne buradan böyle vurdum vuramadım ona. Yani böyle vurdum vuramadım adamı ya. O Max ucu ucuna değdiremedi yani. Jackie buradasın. Buradasın. Oğlum. Elçin. Brrre brrre. <laughs> Ulti gitti. Allah belanı ulti gitti ya. Oh, ölecekmişim arkadaşlar.
O Jacky var mı hala ya? Benim burada olduğumu gördüm. Jacky seni koruyorum Jacky. Oğlum bak Brock, ikiniz de korudum. Elçin git. Git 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 hadi. Bas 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 git. Bas git hadi. Yavaşlık aksesuarı bas bak. Gıcık ve sinirim şu an. Oğlum, bana gelme dedim. Ben bunu acayip gıcık atmıştım. Şu anda 4 kişi kaldık. Brock'u alamam da şansım deniyorum dedim. Bana öylesine vuracağım şu anda Brock'a. Bir tane bile denk gelmez be. Lan Max, Max, Dudu Max'i olduk. Ne dördüncü olduk bu kişinin arasından bir de Colt ya. Colt rezil. Rezil Colt. Video bitti. Like, abone, like, abone. Bekleyin. Sizlere o 8 yazdığı taktiği göstereceğim arkadaşlar. O 8 nasıl yazdı değil mi? Geldik buradan sen diye geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapıp böyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar yaptık mı? Geleceğiz. Şunları bir... Aman öyle 8 yazdı da. Nasıl ya? Burada durup 1, 2, 3 yapacağız. O bak şurada tam o delikte durup yapacağız onu ya arkadaşlar. Şimdi şu robotları öldürelim. 3 vuruş yaptım ya. Şuradan hepsini alabilirim. Ama doğmayacak arkadaşlar onlar tabi. Ben doğmasını sağladım. Doğmadan yapmamız lazım. Hızlıca. Daha yeni hızlı doğdular nedense. Tamam şu anda doğarlarsa doğsunlar. Tam geleceksiniz şuraya. Yapacaksınız. Tam ortaya geleceksiniz. Çıkacaksınız. Geleceksiniz buradan. Allah geleceksiniz buradan sen diye tıklayacaksınız hep. Böyle böyle 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve gelecek hep hızlı mega kutuyu açacaksınız. Ben 40'takinden açtım. Evet. 40'takinden. 40'takinden. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.